Tabakta son kalan portakal. Alsam mı acaba? Al al, bir şey olmaz. Hmm. Rezil olursun. Sakın alma. Hakkında ne düşünürler sonra? Haklısın. Millet açgözlü olduğumu düşünebilir. Ya ne düşünecekler? Altı üstü bir portakal. Ye gitsin. Doğru ya. Ne olacak? Altı üstü bir portakal. Herkes sana bakıyor. Sakın. Hadi ya. Bana mı bakıyorlar? Of be. O portakalı bir yiyeceksin. Şimdi nasıl da güzel gider. Hey ya. Canım da bir çekti. Bir de ben az yedim ya. Çok ayıp gerçekten. Tabakta son kalan şey alınmaz. Ama onu illaki birisi alacak. Beni al. Beni al diyor. Baksana şuna. Üf, çok güzel ya. Herkesin içinde bunu yapan sen olma. Bırak başkası alçalsın. Aman Allah'ım, rezil olacaksın. Bunlara bakma sen. Kır kalıplarını. İstediğin gibi hareket et.
Ama bana bir şeyler oluyor. Tansiyonum düştü. Ye şu portakalı.
Yiyeceğim lan. Yiyeceğim. Yiyeceğim lan, yiyeceğim. Aa, sana bakıyorlar. Yapma, yapma, yapma. Ne dedim ben sana? Ne dedim? Alçalma demedim mi? Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ya? Ben ne yaptım ben ya?